Günaydın arkadaşlar. Herkese merhaba. Benim adım Husne Nur. Kanalıma hoş geldiniz. Şu anda saatlerimiz 10'u 20 geçiyor. Bu arada ben niye böyle parlıyorum ya? Perdeler kapalı. Sabah biz oğlumu okula bıraktık. Sonra eşimle kahvaltı yapmak için Grafton Street'te bir yer var. Oraya yürüdük. Hem yürüyüş yapmış olduk hem de bir şeyler yedik içtik. Sonra da eve doğru yürüyüş yaptık. Biraz oturduk. Saat 11 olduğunda tekrardan dışarı çıkacağız ve bunun ne için olduğunu söyleyeyim sizlere. Bebeğimiz için alışveriş yapmaya gideceğiz arkadaşlar. Aslında oğlumdan büyük, yani büyük olarak hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Beşiktir, yataktır, yani her şeyimiz var. Sadece küçük işte bebek doğduğunda kıyafettir, bebek bezidir, krem, şampuan. Yani bebeğe özel olacak şeyler, küçük olarak şeylerimiz yok. Oğluma emzik hiç kullanmadık biz. Almıştım ilk hastaneye giderken çantamda bulunsun diye ama hiç vermedim ben. Yani o da zaten istemedi. Ben de vermeyi tercih etmiyordum. İyi ki de istemedi. Yine de bunda da ne olur ne olmaz diye çantama bir tane atıyorum ama gerekmediği sürece hiçbir şekilde vermeyi düşünmüyorum. Oğlumda da aynısını yapmıştım. Bunda da aynısı olacak. Sadece hani olur ki acil durum olur. Yani bilmiyorum, bir sorun olur. Emzik gerekebilir. Onun için almak istiyorum açıkçası. Bu şekilde şöyle kendime bir liste yaptım ben. Fazla bir ihtiyacımız yok zaten. Bebek için ve alttakiler de kendim için şuradakiler. İhtiyaçlarımızı yazdım. Neyimiz var, neyimiz yok eksik olarak. Fazla da bir eksiğimiz yok açıkçası. Şöyle listem hazır. Şurada da şeyi yazmıştım. Hangi mevsimde hangi ayda olduklarını yazmıştım. Çünkü bazen mesela ileri zaman için kıyafet alacağım. Ama 2 saat orada düşünmek istemiyorum. Buradan hemen bakıp işte şu ayda şu mevsimde olacağız gibisinden düşünerek almak için yazdım buraya da. Çok fazla ihtiyacımız yok. O zaman birazdan evden çıkarken açarım. Dışarıdayken çekmeye çalışacağım. Onun dışında bu vlogumu diğer böyle ara sıra aldıklarımı da çektiklerimi birleştirip hepsini bir bebek alışverişi videosu olarak paylaşmayı düşünüyorum. Bu arada şimdiden söylemek istedim. Eğer videomu beğenirseniz kanalıma abone olup videomu da beğenmeyi unutmayın lütfen arkadaşlar. Videolarımdan haberdar olmak için de oradaki bildirim zilini de açarsanız çok mutlu olurum. Bu şekilde yeni gelen takipçilerime de hoş geldiniz diyorum. Görüşürüz birazdan. Evet, şu an itibariyle evden çıktık. Saatlerimiz 10.55. Gidiyoruz. Hazır mısın Eren?
Hazır değilim.
<laughs> Ben de hazır değilim.
Ne yaptığımı şaşırdım.
Vallahi sanki hiç bebek alışverişine çıkmamışız gibiyiz. Bu arada hemen şöyle birazcık makyaj yaptım. Böyle kendime geleyim dedim ya. İyi geldi böyle. Birazcık çok ufak cilt bakımı ve çok az bir makyaj. Bu kadar. Evet, geldik burası.
Evet, şimdi biz girdik. Yani bir bakıyoruz önce, sonra alacaklarımı alacağım. Uyku tulumları alacağım ama buradakiler bir tık yüksek geldi fiyatlar. O yüzden buradan almayacağım. Biz Baby Bunting'e gitmiştik. Oradan <laughs> hızlı bir şekilde geri çıktık.
O kadar pahalıdı ki. Adı neydi?
Fiyatlar zıbın.
Zıbın mı? Zıbın. 50 dolara zıbın olur mu?
<laughs>
Türk parası ne kadar? 600 lira.
Yeah. Fiyatlar gördüğümüzden çok yüksekti. Yani diğer mağazalara göre yüksek fiyatlıydı. O yüzden başka yerlere de bakmaya karar verdik. Eğer bir şey bulamazsak yine mecbur gider alırız. High Point'e geldik. Burada bebek mağazaları var. Bunları gezeceğiz. Şimdi Meijer'e geldik.
Bak arka.
Meijer'de aynı marka, aynı ürün. Burada 35 miydi bu?
Niye indirimsiz hali?
Bu 35 dolar. Orada 47 dolar mıydı?
Niye indirimli?
Orada indirimli hali 47 dolardı. Yani iyi ki oradan almamışız diyorum. Gerçekten aynı marka, aynı ürünler. Burada daha uygun fiyatlı. Mesela şu zıbın orada görmüştüm. 50 dolar mı? Öyle bir şeydi. Burada 39 dolar. Gerçekten bayağı fark var. Şimdi biz biraz bakalım.
Yani bunu da alabilir.
İlk olarak Meijer'den bunu aldık. Yeni doğan olarak.
3 hours later.
Güncelleme yapmaya geldim arkadaşlar. Biz eve geldik az önce, yani biraz oldu. High Point'ten bir şeyler bakıyorduk ama sonra ben böyle hafif yorgun hissettim kendimi. Eşimin de başı ağrımaya başladı. Dedik en iyisi bir eve gidelim.
Bugün yapmayacaktım ama sonradan bir şeyler yedim ben evde. Oturdum, dinlendim falan. Şöyle bir 40 dakikadır falan evde oturuyoruz yani. Dedim en iyisi eşim zaten evde, o oğlumu okuldan alacak okul çıkışı. Daha mağazalar da açıkken, kendimi de iyi hissetmişken şu anda bugün bütün ihtiyaçları halletmek istiyorum. Eşim de en iyisi git, hani her şeyi tek tek hallet gel dedi. Yani daha fazla uzamasın, hani böyle sürekli gidip gelip uğraşmayalım diye bugün halledim istedim. Kendimi de iyi hissediyorken şu anda daha iyiyim. O yüzden bugün hallolsun diye çıkıyorum tekrardan şu anda. Bize yakın zaten, hemen giderim. Birkaç saate bütün her şeyi alır çıkarım diye düşünüyorum. High Point'te böyle bir an şey oldum, böyle kötüleştim gibi oldum. Zaten hamilelikte hemen biliyorsunuz arada bir oluyor böyle. O yüzden riske atmamıştık, eve gelmiştik ama şöyle bir saate yakındır evdeyiz. Kendimi daha iyi hissediyorum. Şimdilik hemen gidelim oraya. Bir şeyler alırken çekebildiğim kadar çekerim. Çekemezsem de zaten evde göstereceğim. Bu güncellemeyi de yapayım çünkü en son nerede çekiyordum hatırlayamadım da. Öyle görüşürüz o zaman orada. Hemen ben şimdi yola çıkacağım. Haritaya koyayım, gidelim. Northland. Okey. Şimdi bu ikili zıbını alıyorum yine şu marka. İlk doğduğunda giymesi için. Böyle farklı farklı var. Bu markayı seviyorum zaten, şu marka. Ben uzun uzun bakıyorum da sizlere sadece kısaca gösteriyorum. Yani şunu alacağım. Çok detaylı çekemiyorum arkadaşlar. <laughs> Kusura bakmayın. Ama aralarda yine açıp gösteriyorum zaten. Çok tatlı şeyler var. Çok tatlı şeyler var. Bakıyorum şimdi. Şurada organik koton olarak şunları buldum. Çok beğendim. Kumaşı falan çok güzel. Bundan bir tane alacağım. Şöyle düz beyaz. Ya da şu renkte var. Böyle mavi detayları var. Bu ikisinden birini seçeyim. Onları alacağım. Ondan sonra zıbın falan organik olarak burada zıbın var. Onları biliyorum. Onlara bakacağım birazdan. Böyle geziyorum ben daha.
Şöyle bir uyku tulumu da alacağım. Ama rengini beğenmedim. Bir bakayım biraz daha. Üçlü set. Şunlardan alacağız. Şu da çok tatlıymış. Bunu da beğendim. Bunu da alabiliriz. Bir bakalım. Zaten evde detaylı göstereceğim sizlere neler aldığımı. Şunlar organikler. Koton olan her şeyi seviyorum zaten. Pamuklu olsun. Bak mesela bu pamuklu değil. Bunun kumaşını fazla beğenmiyorum. Birkaç bir şey seçtim. Zaten detaylı yine göstereceğim dediğim gibi. Şunları arıyordum arkadaşlar. Böyle uyku tulumları kollu olan var. Bu kundak şeklinde olanlardan var. Galiba şu kundak şeklinde olanı alacağım ya. Bu kollu olanları fazla tercih etmiyorum. Bir de şöyle var. Tamamen kolsuz ve kundaksız fermuarlı olarak ama onu almayacağım. Şunu alacağım. Okey, bu da bizimle geliyor. Şimdi birkaç bir şey daha bakacağım. Sonra buradan çıkıp diğer mağazalara devam edeceğiz. Gerçekten içime çok siniyor aldıklarım. Şu şekilde devam ediyoruz. Evet, ben şimdi çıktım. Şöyle bayağı bir şey aldım. Sadece bebeğe değil, kendi ihtiyaçlarımı da aldım doğumda. İşte gecelik tarzı şeyleri. Evde detaylıca göstereceğim zaten. Şimdi bu elimdeki poşetler çok ağır olduğu için arabaya bırakacağım. Bir de şeye girmem gerekiyor. Böyle emziktir, biberondur, o tarz şeylerin satıldığı yere girmem gerekiyor. Oradan sonra da işimiz bitiyor. Eve geçebileceğiz. Sizi oradan alalım. Düşmeyin. Okey. Oh be, poşetleri bıraktım. Şimdi daha rahat olacak. Hemen gidip diğer işleri de halledeyim. Ondan sonra görüşürüz evde. Şimdi bir tane şöyle tırnak makas alıyoruz. Şöyle bir tarak alıyoruz.
Bir de şu havlu yüz yıkama şeylerinden alıyorum. Böyle. Okey, buradan da alacaklarımı böyle toparladım çoğunu. Şimdi buradan çıkabiliriz artık arkadaşlar. İşimiz bitti. Şimdi çıktım. Aldıklarım şöyle arkada. Son aldıklarım da şurada. Oh, çoğu şeyimi hallettim arkadaşlar. Böyle bir iki ufak tefek şeyler kaldı. İşte çorap, bebek çorabı bulamadım. Bu vardı aslında birkaç yerde ama ay olarak yani ilk doğduğundakine göre yoktu. O yüzden anlayamadım. Çorap yok yani, bebek çorabı bulamadım. 3 ve 6 ay arası vardı yanlış hatırlamıyorsam en küçük bedenleri. Onlar da büyük oluyor. Kocaman mı giyecek çocuk? O yüzden onları bıraktım. Yine önümüzdeki zamanlar içerisinde alabilirim onları. Onun dışında çoğu şeyi buldum zaten. Eve gidince neler aldıklarımı gösteririm. Saatlerimiz 5:23. Oh, akşam ettik. Şimdi hemen çıkacağız. Eve gideceğiz. Yemek hazırlığı yapacağım. Zaten yemeğim hazır gibi. Bir fritöze koyup pişirmesi kaldı. O yüzden yani uzun sürecek bir yemek değil. O zaman vakit kaybetmeden hemen şimdi eve gidelim. Yoruldum.